Mucizeler, mucizeler ve başka başka mucizeler. Bir mucize olana kadar sakın pes etme. Pes etmezsen er ya da geç olur çünkü. Çünkü çoğu zaman bir mucizenin gerçekleşme ihtimali senin vazgeçme ihtimaline eşdeğer olabilir. Ve vazgeçmediğin her saniye, havlu atmadığın her an bir mucize gerçekleşebilir. Ve çoğu zaman böyle gerçekleşir. Şans kapıyı her zaman çalar. Söz konusu olan şans kapıyı çaldığında evde misin? Evdeysen uyuyor musun? Uyanıksan giyinik misin? Giyiniksen üstünde ne var? Kapıyı çalan şansı pijamalarla mı yoksa akşam yemeğine beklediğin bir misafiri karşıladığın gibi şık kıyafetlerle mi karşılayacaksın? Şans kapıyı her zaman çalar. Mevzu senin şansı karşılamaya ne kadar hazır olduğunla ilgili. Mucizeler sadece şans eseri olmaz. Bazen şanssızlık da başka türlü mucizeleri yaratır.